Değerli izleyiciler, bugün Çermik'teyiz yine. Peynir pazarı önündeyiz. Çermik Müzesi çevre düzenlemesi çerçevesinde peynir pazarının içerisi onarılıyor. Yani mozaik çekiliyor. Kemerleri yapıldı. Şimdi gezelim. Evet, Çarşı Hamamı sokağındayız. Bazalt taşlarla sokak kaplandı. Yerler yine bazalt taşıyla parke biçiminde döşendi. Evet. Birazdan Çermik Müzesi'nin ön kısmını gezeceğiz. Hocam merhaba to rê.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol. Evet. Bundan 10 yıl önce bu hamam atıl durumdaydı. Berbattı, çöplüktü. Restore edildi, temizlendi. Şimdi de ön kısmı düzenlendi. Park haline getirildi. İnsanlar dinlenip oturacak. Sağdaki bölüm tuvalet. Özürlüler için, bayanlar için ve erkeklere ait üç tane tuvalet gözü var. Evet. Daha önce burada belediye dükkanları vardı. Onlar yıkıldı, temizlendi. Evet. Şimdi Çermik, evet, peynir pazarı. Müteahhit arkadaşımız da burada.
He.
Xalê Mehmet, merhaba to rê.
Merhaba.
Se kenê, weş ê, to qezîna?
Teşekkür kena. Qedîya.
Qedîya, xeyrlî bo.
Sadece ma beton tökmüş kerdo.
E.
Ondan sonra da işî ma qedîya.
Şima mozaîk mekirê?
Mozaîk nêbeno.
Nêbeno.
Parlatıcı eşto ser ya.
E.
E, pêro da helikopter ro tertemiz.
E.
Ondan sonra Daha yarın da sonra açabilirler.
gayet weş o. Xeyrlî bo, weş o. Gayet Allah razı bo.
Sağ olasın.
Hı. Evet.
Aslan gitme, geliyorum ha. Evet. Şimdi peynir pazarının içini geziyoruz. Evet. Burası belediye dükkanı, şu kısım. Zabıtaların oturacağı yer. Evet. Zabıta müdürlüğü. Şimdi peynir pazarı bugün kapalı. Birkaç gündür kapalı. Çünkü restorasyon var. Tadilat var. Güzel bir şey olacak. Buna inanıyorum. Evet. Şimdi belediye başkanımız Şehmus Karamehmetoğlu kardeşimizin kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten başkanımızın her attığı adım, her yaptığı iş, her projesi bir devrim niteliğinde. Gerçekten ilçeyi park ve bahçelere kavuşturdu. Ondan sonra köylerimize müthiş bir hizmet var. Tüm köyleri inşaat sahasına dönüştürdü. Şantiye alana çevirdi neredeyse. Ellerine sağlık diyoruz. İşi kolay değil. Ama başkanımız işlerini severek yapıyor, sağ olsun. Kültürel faaliyetlere de desteği var. Çermik Spor Kulübü'ne de çok desteği var. Evet. Şimdi sanıyorum yarın buranın bir açılışı olacak. Düzenlenecek. Evet. Şimdi Çermik'te içme suyu tesisatı yenilendi. Doğalgaz döşendi. Şimdi de başkanımız ara sokakları ve ana caddeleri parke ile döşemeye çalışıyor. Başladılar bile. Şu an Asayiş Şubesi'nin arkası, Bir nolu Sağlık Ocağı'nın yanı, Çermik Lisesi'nin arkası parkeyle döşeniyor. Tüm ilçedeki cadde ve sokaklar parkeyle döşenecek. Evet. Tekrar görüşüm Gelincik Dağı'nı da görür hale geldik. İnsanlarımız burada oturacak, dinlenecek. Gerçekten ihtiyacı vardı insanlarımızın. Bu mahallede bir park eksikti. Şu arkada görünen arsa da sanıyorum buraya dahil edilecek.
Belki de belediye garajı başka bir yere kaldırılacak. Şu hamamın arkasında hemen belediye garajı var. Bu belediye garajı, şöyle bir proje düşünülüyor. Altı otopark, üstü de manavların taşınacağı dükkanlardan oluşacak. Şurada iki dükkan, şey, iki ev belki de yıkılır. Hamamın arkası açılır. Güzel bir şey olur. Evet, ilçenin otopark ihtiyacı da var bu bölgede özellikle. Sanıyorum onu da başkanımız halledecek. Gerçekten belediye başkanımızın her attığı adım, her iş bir devrim niteliğinde. Bunu sevinerek söylüyorum, gururla söylüyorum. Teşekkür ederim. He, ben şöyle bir içeri geleyim, sen de gel istersen Aslancığım. Bir kapıdan içeriye kadar girelim. Burada, burada. Şurada. He. Evet, şuradan müzenin içine giriyoruz. Evet. Burası da restore oldu. Gayet güzel. İnsanlarımız gelip burada çay içebilirler, müzeyi gezebilirler. Yabancı turistler gelip buraları gezebilir ve esnafımız kazanır, ilçemiz kazanır. Hepinize teşekkür ediyorum.